Transfer videolarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son birkaç günde çıkan transfer iddialarını gözden geçirmek için yeniden birlikteyiz. Normalde transfer videolarını 8-10 günde bir atıyordum. Ama transfer dönemi çok yaklaştığı için haberler aşırı artmaya başladı. Ben de bu yüzden artık hem daha sık hem de daha uzun atmaya başladım. Eğer bu durum hoşunuza gidiyorsa böyle devam edecek. Girişi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Geçmeden önce sadece birkaç saniyenizi ayırıp abone olarak aramıza katılabilirsiniz. 150 bin olmamıza çok çok az kaldı. Aramıza katılmanızı mutlaka öneririm. Ayrıca videoyu beğenerek destek verebilir, bildirimleri açarak da tüm futbol videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Keyifli seyirler. Videomuza yine son derece enteresan bir haberle başlamak istiyorum. İngiliz basınına göre Premier Lig yönetimi aynı kişiye ya da şirkete ait olan takımların birbiri arasında oyuncu alışverişi yapmasını yasaklayan kuralı iptal etti. Böylece Arabistan Devleti tarafından fonlanan Newcastle'ın devre arasında Arap Ligi'nde oynayan yıldızları kiralayabileceği konuşulmaya başlandı. İsmi geçen oyuncuların başında Al Nassr'dan Ronaldo, Al Ittihad'dan Karim Benzema ve Al Hilal'den Ruben Neves geliyor. Kiralayacakları için maaşının belli bir bölümünü Arap takımları ödüyor gibi gösterecekler. Adamlar finansal fair play kuralının bug'ını bulmuş olabilirler. Elbette UEFA buna bir kısıtlama getirecektir ya da parayı görünce görmezden geleceklerdir. Bunu zaman gösterecek. Barça'nın genç orta sahası Gavi ağır bir sakatlık yaşadı ve sezonu kapattı. Bunun üzerine geçici bir orta saha arıyorlar. Listenin başında Tottenham'dan Giovanni Lo Celso var. Arjantinli oyuncu Spurs'ta hiç forma şansı bulamıyor. Takımının da zorluk çıkaracağını sanmıyorum. Diğer bir aday da bir zamanlar Barça forması giymiş bir isim: Thiago Alcantara. Aslında ligimizin takımlarına yazılacak kadar formsuz bir oyuncu. Öyle ki bu yıl hiç forma şansı bulamadı. Ama geçici bir orta saha için büyük maliyetlerin altına girmek istemiyor Barça yönetimi. Orta saha için büyük paralar harcayacakları isimler de var elbette. Ama bu isimler idarelik oyuncular değil. Örneğin Martin Zubimendi gibi. Real Sociedad formasıyla parlayan İspanyol orta sahayı uzun vadeli bir plan olarak görüyorlar. Bu yıl rezalet bir sezon geçiren Manchester United devre arasında Atletico'dan Antoine Griezmann'ı transfer etmeyi düşünüyor. Antoine Griezmann Barça'da geçirdiği kötü günlerin ardından formunu yeniden yakalamıştı. Ama Atletico adına kötü bir durum var. 25 milyon euroya serbest kalabiliyor. Manu da Barça'ya gitmeden önce bile gündeme gelen Griezmann'ı bu defa almak istiyor. Manchester'ın o bölgeye düşündüğü diğer bir isim de Bayern'den Thomas Müller. Müller'in sözleşmesi bu yaz bitiyor ve hem ilerleyen yaşından hem de Musiala'nın patlama yapmasından dolayı eskisi gibi takımda kritik bir rolü yok. Her iki tarafta sözleşme uzatma fikrine sıcak bakıyor ama hala bir anlaşma sağlanamadı. 15 yıldır Bayern formasını giydiği için ayrılma ihtimalini konuşmak zor ama ayrılmaya karar verirse Manu en büyük talibi olacak. Erik ten Hag Müller'in büyük hayranı. Geçtiğimiz yılın başında Bayer Leverkusen'in başına geçen Xabi Alonso bu yıl acayip bir sezon geçiriyor. Önümüzdeki yaz Real'in başına geçebileceği haberlerini okuyorduk. Şimdi Bayern haberleri yazılıyor. Thomas Tuchel'in performansından memnun değiller. Yine Bundesliga'da parlayan ne var ne yoksa göz dikiyorlar. Sezon başında Luka Modric'e Arabistan'dan birçok teklif gelmişti ama futbolu Real'de bitirebilme adına kabul etmemişti. Ama Modric futbolu oynayarak bırakmayı düşünüyor. Şu anda ilk 11'deki yeri garanti değil. Hatta bu yıl birçok maçta sonradan oyuna dahil oluyor. Bu yüzden Arabistan tekliflerini değerlendirebileceği yazılmış ama bence Real'de emekli olacak. Bu yıl Real'de acayip bir sezon geçiren Jude Bellingham'ın kardeşi Jobe Bellingham da tıpkı abisi gibi iyi bir sezon geçiriyor. Dortmund ve Real'in istediğini söylemiştim. Şimdi Tottenham devreye girdi.
Tottenham kanat bölgesine de Barça'dan Rafinha'yı istiyor. Barça'nın beklentisi 70 milyon euro civarında. Messi'nin takımı Inter Miami sene başından beri boşta olan ve hala bir kulüple anlaşamayan David De Gea'yı transfer edebilir. Ülkesinden Real Betis ve bazı Arap takımları oyuncuya talipler. Napoli'nin geçtiğimiz yıl yaşadığı şampiyonlukta büyük bir payı olan Kvicha Kvaratskhelia'yı Paris Saint-Germain başta olmak üzere Chelsea, Newcastle ve Manu istiyor. Mbappe'nin sene sonunda ayrılma ihtimalinden dolayı en ciddi talibi şu anda Paris Saint-Germain. Bayern Münih devre arasında bir stoper transfer etmek istiyor ve listenin en başında Manu'dan Rafael Varane var. Kırmızı Şeytanların göndermek istememesi dışında oyuncunun 20 milyon euroya yakın maaşı da büyük bir sorun oluşturuyor. Ayrıca Arap takımları da oyuncuyla ilgileniyorlar. Zaten bu maaşını sadece Arap takımları karşılayabilir. Zaman zaman Arabistan takımlarından teklifler alan Jose Mourinho oraya doğru gidiyor. Mourinho şöyle bir röportaj verdi. Doğruyu söylemek gerekirse sanırım bir gün Suudi Arabistan'a gideceğim. Ama bir gün derken yarın ya da sonraki günü kastetmiyorum. 2022 yazında Beşiktaş'tan Rangers'a giden Rıdvan Yılmaz, gittiği günden beri yaklaşık 1,5 yılda sadece 23 maçta oynadı. Bulduğu süreden memnun değil ve devre arasında daha fazla forma şansı bulabileceği bir yere gitmeyi düşünüyor. Bu yüzden menajeri Necdet Ergezen geçtiğimiz günlerde Rangers yönetimiyle görüştü, ligimize gelme ihtimali çok yüksek. Galatasaray kısmına Galatasaraylıları derinden yaralayacak bir haberle başlıyoruz. İtalyan ve İspanyol basınına göre forvetinde Joselu ile sezona başlayan Real Madrid, Mauro Icardi'yi transfer etmeyi düşünüyor. Mbappe'den vazgeçtikleri ve Haaland'a yönelecekleri haberlerinden bahsetmiştim. Haaland'ın sözleşmesinde 2024 yazından itibaren geçerli olacak şeklinde bir serbest kalma bedeli var. Bu serbest kalma bedeli devreye girene kadar da Mauro Icardi ile idare etmeyi düşünüyorlar. Galatasaray oyuncuyu 10 milyon euroya almıştı. Teklifleri 15 milyon euro civarında olacakmış. Şu anki tavrına bakacak olursak Icardi Galatasaray'dan başka hiçbir takımda oynamaz gibi görünüyor. Ama haberler bu yönde. Bu arada Icardi'nin menajeri Elio Letterio Pino'dan da bu konu hakkında şöyle bir açıklama geldi. Şu anda Madrid'deyim. Real Madrid'in Icardi için bir teklifi yok. Resmi ya da resmi olmayan bir teklif yapmadılar henüz. Ancak Real yetkilileriyle konuşuyoruz. Pazartesi günü Erden Timur'la görüşmek için İstanbul'a geleceğim. Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'ndeki Galatasaray Manchester United maçını izleyip Perşembe günü İstanbul'dan ayrılacağım. Elbette Icardi ile de zaman geçireceğim. Şu an için başka bir şey söyleyemem. Galatasaray devre arasında bir orta saha transferi daha yapabilir. İsmi geçen oyunculardan zaten sık sık bahsediyoruz. Bunlara yeni eklenen isim de Manu'dan Donny van de Beek oldu. Hollandalı oyuncu bu yıl hiçbir maçta ilk 11'de başlatılmazken sonradan oyuna girdiği iki maçta aldığı toplam süre sadece 21 dakika. Manchester'dan alınabilecek diğer bir oyuncu da Jadon Sancho. İngiliz oyuncunun Erik Ten Hag'la arası felaket bozuk. Aralarında kan davası olsa şu anda çözülmüştü. Ama bunlar bir türlü sorunu çözemiyorlar. Öyle ki yönetim aracılığıyla Sancho'dan özür dilemesi istendi ama defalarca reddetti. Böyle olunca da rotasyona girmemeye, oyuncularla iletişim kuramamaya, hatta yemekhaneye bile alınmamaya başlandı. Galatasaray'ın satın alma opsiyonunu kiralama teklifi yapacağı konuşuluyor. Ama elde Zaha, Tete, Ziyech, Kerem ve Barış Alper varken zor. Belli ki birileri ayrılacak.
Galatasaray bir yandan da genç oyunculara yatırım yapmak istiyor. Bunlardan bir tanesi İsrail takımlarından Maccabi Haifa forması giyen 19 yaşındaki sağ kanat Anan Kalili'ydi. Teklif de yapılmıştı ama şu anda vermek istemediklerini söyleyip kabul etmediler. Galatasaray santrafor'a da çok genç bir oyuncuyla ilgileniyor. Denis Aspiral Pons. 16 yaşındaki Kolombiya asıllı İsveçli futbolcu ülkesinin takımlarından Hammarby'de forma giyiyor. Scoutlar tarafından tavsiye edildi ve şu anda takip ediliyor. Sezon başında Fenerbahçe'den Manu'ya transfer olan Altay Bayındır gittiğinden beri hiç forma şansı bulamadı. Eğer böyle devam ederse devre arasında Galatasaray'a transfer olma ihtimali var. Geçtiğimiz günlerde Galatasaraylı futbolcularla birlikte story atması Fenerbahçeli taraftarlar tarafından tepki topladı ama işler oraya doğru gidiyor gibi görünüyor. Sene sonunda yaşlanan Muslera'nın sözleşmesinin bittiğini ve yabancı kuralının devam etme ihtimalini düşünecek olursak böyle bir girişim olabilir. Muslera yerine alınabilecek diğer bir isim de İtalya Ligi'nde Atalanta forması giyen Juan Musso. Arjantinli kaleci prime dönemini Udinese formasıyla geçirmiş, 2021 yılında 20 milyon euroya Atalanta'ya transfer olmuştu. Sene sonunda sözleşmesi bitiyor. Birçok talibi olacaktır ama Galatasaray da bu yarışın içinde. Fenerbahçe devre arasında bir orta saha alacak. Bu bilinen bir haber ve adayların en başında Milan'dan Rade Krunic geliyor. Oyuncu zaten gelmek istiyordu ama Milan bırakmıyordu. Şimdi ise bırakmaya yanaşıyorlar ama takasla Ferdi'yi istiyorlar. Fenerbahçe'nin Krunic için teklifi 10 milyon euroyu geçmiyordu. 20 milyon euro civarında bir gelir beklediği Ferdi'yi takasla asla vermez. Diğer bir orta saha adayı da tıpkı Krunic gibi sezon başında gündeme gelen ama alınamayan Salih Özcan. Salih'i Galatasaray'da istiyor ve devre arasında onların da bir girişimi olacaktır. Borussia Dortmund tarafı ise 5 milyon euro talep ediyor. Marsilya forması giyen Pape Gueye de orta saha için düşünülen isimlerden biri. 24 yaşındaki Senegalli oyuncu geçtiğimiz yılı Sevilla'da kiralık olarak geçirmişti. Bu yılsa şu ana kadar hiç forma şansı bulamadı. Sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor, pek cazip bir oyuncu olmasa da bedavaya alınabiliyor. Diğer bir aday da Antalyaspor'un İtalya Serie B takımı Palermo'dan kiraladığı Dario Saric. Ali Koç Boşnak futbolcuyu bizzat izlemiş ve beğenmiş. Bu yüzden devre arasında bir girişim olması bekleniyor. 26 yaşındaki oyuncu aslen İtalya doğumlu. Bosna Hersek milli takımını tercih etti. Mevki olarak da genelde orta sahanın merkezinde oynuyor. Fenerbahçe'nin orta saha dışında kesinlikle ekleme yapacak dediğimiz diğer bir mevki ise stoper. Şu anda Atletico'dan Çağlar Söyüncü gündemde. Çağlar geçtiğimiz yıl sözleşmesini uzatmadığı için Leicester'da kesik yemişti. Formunu kaybetti ve bedavaya gittiği yeni takımda da henüz formayı alabilmiş değil. Bu sezon toplamda 5 maçta oynadı. Bunların hiçbirinde ilk 11'de değildi. Yeniden form tutabilme adına ligimize gelebilir. Stoper için gündemdeki diğer bir isim de Kasımpaşa'nın genç savunmacısı Yasir Özcan. Henüz 17 yaşında olmasına rağmen bu yıl neredeyse maçların tamamında oynuyor ve piyasa değerini de 2.8 milyon euroya kadar çıkardı. Sol ayaklı ve genelde sol stoper olarak oynamayı tercih ediyor. Fenerbahçe'nin ana hedefi geleceğe yatırım amacıyla almak. Getirelim doğrudan ilk 11'in parçası yapalım diye düşünülmüyor.
Zenit'in 23 yaşındaki Kazakistanlı stoperi Nurali Alip de gündemdeki isimlerden biri. TFF'nin geçtiğimiz yıl yürürlüğe koyduğu mavi pasaport kuralından dolayı tıpkı Beşiktaş'taki Zaynutdinov gibi yerli kontenjanında oynayabiliyor. Şu anda hem Zenit'in hem de Kazakistan milli takımının banko 11 oyuncusu konumunda. Sol ayaklı ve Yasir Özcan gibi o da genelde stoperin solunda oynuyor. Güncel piyasa değeri 2 milyon euro. Sezon başında alınan ve mükemmel bir performans veren Sebastian Szymanski ligimizde pek de durmayacak gibi görünüyor. Manchester United ve Napoli şu anda en büyük talipleri. Dzeko'dan dolayı yedek kalan Michy Batshuayi de çok büyük ihtimalle ayrılacak. Zaten ayrılma ihtimalini her iki haftada bir mutlaka konuşuyoruz. Şu anda gündemdeki takım da Genoa. Forvetleri dizinden sakatlandı. Mecburen yeni bir santrafor alacaklar. Batshuayi ayrılırsa illa yerine bir yedek santrafor alınacak. Şu anda Rafa Mir gündemdeki oyunculardan biri. Sevilla'da yeterince şans bulamadığını düşündüğü için ayrılmak istiyor ve menajeri tarafından tavsiye edildi. Sene sonunda Manu'dan bedavaya ayrılacak olan Anthony Martial de hücum bölgesi için düşünülen diğer bir oyuncu. Sözleşmesi bir yıl daha uzatılan Miguel Crespo'yu da Portekiz Ligi takımlarından Braga istiyor. 2022 yılında prime'ını yaşamıştı ama artık o halinden eser yok. Zaten forma şansı da ciddi anlamda azalmış durumda. Sezon ortasında Beşiktaş'tan ayrılan ve şu anda boşta olan Şenol Güneş, Azerbaycan milli takımını çalıştırabilir. Yerel basınımızdaki haberlere bakacak olursak kardeş ülkemizin federasyonu Şenol Güneş'in milli takımlarının başına getirmeyi düşünüyor. Beşiktaş'ta iki başkan adayı da Adana Demirspor'dan Yusuf Sarı'yı listesinde bulunduruyorlar. Yusuf Adana'ya gittiğinden beri inanılmaz bir gelişim gösterdi. A milli takıma kadar yükseldi. Bu sezonsa toplamda çıktığı 16 maçta 2 gol 7 asistle oynuyor. Başkan adaylarından Serdal Adalı Real Betis forması giyen Isco'yu getirmeyi planlıyor. Bu konuda Guti ile birlikte hareket edilecek. Isco kulüpsüz geçirdiği yarım yılın ardından onu Malaga'da parlatan hocası Pellegrini ile birlikte yeniden kendini buldu. Real Betis'in banko 11 oyuncusu ve bu sezon çıktığı 17 maçta 3 gol 3 asistle oynuyor. Diğer başkan adayı Hasan Arat ise PSG Başkanı Nasser El Khelaifi ile yakın arkadaş. Bu arkadaşlık bir işbirliğine dönüşebilir. Beşiktaş, Paris Saint Germain'de gözden çıkarılan ama gelişmesi istenen futbolcuları kiralık olarak alacak. Bunlardan bir tanesi de genç santrafor Hugo Ekitike. Reims'ten yaklaşık 30 milyon euroya alınmıştı ama neredeyse hiç forma şansı verilmiyor. Beşiktaş'ta orta saha bölgesi için konuşulan iki tane önemli yıldız oyuncu var. Thiago Alcantara ve Davy Klaassen. Videonun başlarında bahsetmiştim, Thiago'yu Trabzonspor ve Barcelona'da istiyor. Başkan adaylarından Serdal Adalı'nın anlaştığı söylenen bir isim. Bu yıl bir dakika bile süre bulamadı. Davy Klaassen ise sezon başında da gündeme gelen bir oyuncuydu. Ama Inter'e transfer olmuştu. Inter forması altında bırakın ilk 11'de yer almayı, rotasyona bile dahil olamıyor. Forma şansı bulmak istiyorsa ayrılmayı düşünebilir. Real Madrid, Trabzonspor'un sezon başında Altınordu'dan transfer ettiği 17 yaşındaki kaleci Onuralp Çevikkan'la ilgileniyor. Üstelik bu haber bizim basınımızdan çıkan bir haber değil. İspanyol basınından Defensa Central'in haberi. Şampiyon olunan sezonun ardından Arabistan'a transfer olan Anthony Nwakaeme yeniden Trabzonspor'a dönebilir. Trabzonspor'un başkanı Ertuğrul Doğan, Nwakaeme ile bu sezon sonunda oturup konuşacağız. Gelecek sezon yeniden aramızda olabilir dedi. Trabzonspor bu yıl Pendikspor formasıyla izlediğimiz Erencan Yardımcı'yı istiyor. Bonservisi Eyüpspor'da ama oyuncu Süper Lig'de kalmak istediği için Pendik'e kiralanmıştı.
Bugünlük transfer videomuzun sonuna geldik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bu tarz futbol videoları için sizi aramıza ve ekrandaki videolara bekliyorum. Herkese mutlu günler.